Evet, herkese Motocan'dan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz sym Symphony 200i. Aynı kasanın bir de 125'liği var ama biz bugün 200'lüğünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Hızlıca size motosikletin teknik verilerinden bahsetmek istiyorum. İnternette de bulabileceğiniz için oraları hızlı hızlı geçeceğim. Tek silindirli 4 zamanlı bir motor bloğuna sahip. 169 cc, 200 diye geçiyor ama 169 cc güç üretiyor arkadaşlar. Hava soğutmalı bir motosiklet. Sıvı soğutmalı olmasını beklerdim açıkçası. 12 beygir güç üretiyor. Ağırlığı 129 kilo. 7,5 litre yakıt depo hacmi var. Biraz daha bunun da çok olmasını beklerdim açıkçası. En azından bir 8,5-9 litre bu kalıptaki bir motora bence sığdırılabilirdi diye düşünüyorum. Elektronik enjeksiyonlu bir motosiklet. Frenler ön disk, arkada disk. Ön arka çelik fren hortumlu geliyor. Sadece önde abs var, arkada yok ama arka disk arkadaşlar. Lastikleri ise ön 16 inç, arka da 16 inç. Bu yönü güzel. Bunu size detaylarında daha da göstermeye çalışacağım. Şimdi motoru kabaca sizler abone olma ve beğeni tuşuna basarken ben şöyle eldivenimi çıkarıp şuraya koyayım. Bir kontağımızı çevirelim. Şöyle bir anahtarla geliyor. Sym Symphony 200'ün anahtarı. Kontağı takıyoruz. Çevirdiğimizde bize bir selamlama yapıyor. abs, yağ, motor kontrol ve diğeri neydi? Bakana kadar kapandı. Benzin göstergesi yanıyor. Bir çek yaptı kendini. Göstergede bu akü voltaj göstergemiz var. Benzin var. Büyük yerde elektronik ve analog karışım yapılmış. Devir saati var. Bunu şimdi göstereceğim. Basılı tuttuğumuzda kilometreye de döndürebiliyorsunuz. Burası voltta ve voltaj göstergesindeyken olacak arkadaşlar. Burası saatteyken basarsanız geçmiyor buraya. Burasını ayarlamaya başlıyor. Yani burası aküdeyken basılı tutarsanız şu an kilometre, devir saati burada oldu. Hemen marş alıyor hiç ikiletmeden. Devir saatini buraya aldı, kilometreyi buraya aldı. Basılı tutarsanız mod tuşuna devir saati yaptı, kilometreyi buraya aldı. Ortada bir tane trip var. Gidilen kilometre ve totalde gidilen kilometre şeklinde. Bu motor sıfır alındı. Ben rodajının iyice bitmesini bekledim. Motorumuz 2796-2800 kilometrede diyebiliriz.
Kavraması, egzozunu size dinleteyim. 2000 devirde kavramıyor. 2000 devirin üzerinde kavruyor. Buna bir işlem yapılması gerekebilir. Fabrikasyon böyle. Bu arızalı olduğu için değil. Daha farklı işlemlerle bunu daha düşük devirde kaldırabiliriz. Geçiyorum. Ön arka çelik fren hortumu demiştim. Sadece önde abs var. Önde böyle bir poşet asma aparatımız var. Önü boş ama Honda Dio gibi, daha çok Space gibi böyle ayağımızı koyabileceğimiz değil de daha İtalyan motoru gibi dik yapılmış bir tasarımı var. Şimdi biraz daldan dala atlıyor gibi oluyorum ama gördükçe anlatıyorum size. Yolcu pekleri çok güzel gövdeye gizlenmiş. Yani açılmasa çok fark edilmez. Güzel ve sağlam yapılmış. Yani gövdeye başarılı bir şekilde gizlenmiş. Burada bir paspasımız var. Akümüz ayağımızı koyduğumuz yerde. Grenaj kalitesi falan SYM'nin bilinen kalitesi. Burada bir karbon fiber görünüm elde etmeye çalışmışlar. Onlar hoş olmuş. Daha böyle bir hani sanki İtalyan motoru havası verilmiş. Ön farımız halojen. Gündüz farlarımız LED. Stoplarımıza bakalım. O da LED'tir büyük ihtimalle. Evet, arkalarda LED. Bir uzun kısa yapalım. Çok başarılı. Yani aydınlatması halojen diye. Sinyaller ampul ama bu klasik SYM'nin, bakın sese bakın. Sinyaller ampul. Sadece stoplar ve gündüz aydınlatmaları LED yapılmış. Ben bunun 2022 yılında artık her yerinin LED olmasını beklerdim açıkçası. Sizlere başka ne söyleyebilirim? Evet, hava soğutmalı dedik. Arkası çift amortisörlü. 16 inç ön arka 16 inç lastiğimiz var. Etli ve güzel bir lastiğimiz var. Bunu kapatalım, boşa yanmasın. Size bununla ilgili güzel bir şey anlatacağım. Benim Joymax'te de olan bir özellik. Fabrikasyon lastik neyle geliyor? Bakın. Ön 110 70 16 CST.
CST marka lastik de geliyor arkadaşlar, fabrikasyon. Arkada 16 inç ama arkada 110 70 16. Ön arka ikisi de aynı ebatlarda. Çok güzel. Kalın ve iri lastiklere sahip. Lastik ebatını beğendim. Bir sonraki şey size göstermek istediğim, Joymax'te demiştim ya, şunu kapatalım. Mesela motorumu tam gideceğim, çalıştırdım. Selemin altında da atıyorum cüzdanımı unuttum, sallıyorum. Normal motorlarda EA diyorum, iniyorum. Kontağı kapatıyorum. Bir kere sol yapıyorum. Alacağımı alıyorum. Biniyorum. Bir daha çalıştırıyorum. Of, ölme eşeğim ölme. Joymax'te de olan güzel bir özellik. Motor çalışır vaziyetteyken şu normalde selektör olabiliyor birçok motorda. Bunda ben bunu selektör sandım. Seat open diyor. Sele altını arkadaşlar. Bakın şimdi bir kilitleyelim. Gördünüz mü? Daha geniş açıdan alayım görmeniz için. Basıyorum. Çıt. Alacağımı alıyorum. Hiç motorumu durdurmadan binip devam ediyorum. Seri bir şekilde. Sele altı derin ama geniş değil. Yani ufak veya orta bir kaskı alır diye düşünüyorum. Çünkü buradaki sele altının derinliğiyle beraber birleştiğinde bir kaskı alacağını düşünüyorum. Depomuz burada. Oo, depo tasarımı çok ilginç. Ama bizim Honda'larda alışık olduğumuz elde kalma olayı <laughs> bunda da varmış. Ve anahtarlı değil. Çok ilginç. Keşke anahtarlı olsaymış. Anahtarsız açılmasını beğenmedim açıkçası. Bir diğer şey SYM'lerin lock, unlock. Ne yaptık şimdi? Hırsıza önlem aldık. Ateşleme yapmayacak bakın. Çav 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 yapacak, almayacak. Niye? Çünkü burayı kilitledik. Açarsak anca ateşlemeyi yapıyor ve çalışıyor. Motosikletimiz genel olarak böyleydi. Tabii ki bunda da büyük ihtimal müşür var artık. Müşür var mı diye bakmak 2022 modellerde biraz abes oluyor ama size göstermek için anlatmaya çalışıyorum. Gösterge paneli anlaşılır. Yani gün ışığında da kendini gösteriyor. O devir saatinin vesairenin değişme olayına eliniz alıştığı zaman çok çabuk bir şekilde yapabilirsiniz. Selesinin yumuşaklığı şu orta kısımda Size orijinal seleyi göstereyim. Yani yumuşağa yakın bir selesi var. Yani konforlu diyebileceğimiz bir selesi var. Bak, akıllılık yapmış Yavuz abi. Ne güzel bir deri koymuş. Adam koltuğunu çıkarsa yepyeni duracak. Şimdi ufak bir sürüşe çıkalım. Motorumuzun genel görünüşü böyleydi. Bir kez daha etrafında döneyim sizler için. Egzozu güzel. Hava soğutmalı olmasını çok beğenmedim. Şimdi bakın 200i, sym Symphony 200i, bir de bunun 125'liği var. Motorumuz 2796 kilometre dedik. Motor bu 2000 kilometre boyunca iki kere swap ayarına gitmiş. Durduğu yerde trafikte frene basıp durduğum zaman stop etme sorunları yaşadım dedi. Sıfır motor almış olmasına rağmen. Olabilir. Hepimiz biz bile yaşlanıyoruz. İnsanız. Hastalanıyoruz. Kol yapısı da arıza yapabilir. Evet. Ancak sıfır motordan biraz, bu da bu arada bütün motorlarda değil. Kendi grupları varmış herhalde Facebook'ta vesairede. Yani atıyorum bir 100-200 kişi de bir motorun sahibi Yavuz abi de böyle bir şey olmuş. Bir de İstanbul dışı, hatırlamıyorum yerine. Antalya mı Mersin mi, yanlış söylüyor olabilirim. Bir de bir kişi de daha çıkmış. Yani öyle bir kronik anlamında değil ama işte olacağı var ya, olmuş ama garantiye gittiğinde İstanbul'daki sym servisi sorunla çözüm bulmuş. Zaten üçüncü kez aynı arızayı yaptığı zaman yasal olarak değişim hakkı elde edecek. Umarım öyle bir sorunla karşılaşmaz. Sıfır bir motor almış. Ama genel olarak garanti ürününün arkasında, sym ürününün arkasında bir olası arıza durumunda da arkasında durmuş diyebiliriz. Şimdi motorumuza bir binelim. Şehir içi trafiğinde peki bu motor, size şurada göstereyim. Şehir içinde peki bu motor ne yapıyor? Şöyle bir saklama gözü var. Bezinizi bilmem neyinizi koyarsınız. Burada çok fazla bir depolama alanınız yok. Şimdi motor gördüğünüz üzere İtalyan motoru gibi tasarlanmış ve slim, uzun bir motor olarak tasarlanmış. Bir orta ayağı alalım ve yolumuza çıkalım. Aynalar kuyruklu. Denge topuzlarının dışına aşmıyor. O yüzden böyle aralara girerken çok böyle ulan aynayı vuracağım mı demezsiniz. Motor zaten incecik bir şey. Frenler güzel. Lastiklerin iri olması güzel.
Şuradan bir dönelim ya. Arkadan gelen yok değil mi? Üstümüzden geçmezler. Hem biraz basılabilecek yolda hem de şehir trafiğinde denemek için döndüm. Bir gazlıyoruz. 169 cc'lik motor bloğuyla sym Symphony 200i. Anlık yakıt yok. Frenler ön arka disk olmasından mıdır? Rodajı da tabii düzgün yaptı. Çok özendi. Şimdi bir ani fren denemesi yapayım bakayım. Duydunuz mu? Cırladı lastik. Fışırt yaptı. Kaydı. Arkada abs yok. Önde var. abs önde devreye girmedi ama güzel bir şekilde ısırıyor yani diskleri frenler. Başarılı. Buna tabii bir Anlas veya Michelin yumuşak hamurlu, daha böyle kış şartlarına da uygun bir lastik alınırsa daha güzel yol tutacağını düşünüyorum. Sinyalimizi verelim. Bakın sinyal tık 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 tık. Unutma beni diyor. Hop. Burası biraz arkadaşlar kaymak donduran yolu yamalıdır, bozuktur, çukurdur. Burayı görmek için girdim. Bakalım buralarda ne yapacak ve aynı zamanda biraz da virajlıdır. Tabii emanet motor, çok cambazlığa soyunmayalım. Durduk yere bir senfonimiz olmasın yani hasarlı, değil mi? Öyle bir gaz açalım. 7000 devirdeyiz. Hızlanması sanki böyle bir aşağılarda kimse yok ve 4000'den sonra artık hani güç gelmeye başlıyor gibi. Yavaştan şehir iç trafiğine giriyoruz. Bakalım oralarda numaralarını göreceğiz. Lastikler çok güzel. Lastikler diyorum pardon. Aynalar çok güzel gösteriyor arkayı. Yani ta şu an ben şöyle görüyorum diyeyim. Siz nasıl görüyorsunuz onu bilmiyorum.
Evet, yavaş yavaş böyle aradan cambazlık yerlere başlıyorum. Hemen bakıyoruz. Hadi bakalım. Siz devam diyoruz onlara. Şey güzel, aralardan girmesi falan silim olduğu için ulan buradan geçebileceğiz mi ya diye bir hesap kitap yapmanıza çok gerek kalmıyor. Ama keşke mesela çok çok önemli değil benim için. Beni bilen bilir. Ben öyle halojene vesaireye çok takılmam ama yani 2022'de de ciddi paralar verdiğimiz bir motorun artık LED gelmesini beklemek hakkımız diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar maliyetten düşürmek ve rekabetçi, piyasada rekabetçi olabilmek adına yapılan şeyler ama az para verilmiyor arkadaşlar. Bugün tam şu anda bunun fiyatını, sıfır fiyatını tam bilmiyorum ama bir 80 vardır diye düşünüyorum. Alta yazarım. 2022 itibariyle sıfır fiyatını alta yazarım. Başka viraja öyle çok lastikleri büyük olmasına rağmen viraja sanki biraz orbit gibi motor yüksek olduğu için sanki böyle çok yatarsam motor altından gidecek mi ya? Dedirtiyor. Tabi buna karşılık böyle çukurlardan, yamalardan çat çut diye geçebiliyorsunuz. Hem lastikler yüksek hem motor yüksek. İşte ikisinin de avantajı oluyor, dezavantajı oluyor. Yani biri varsa biri olmuyor. Önü devreye sokamadık ya. Sert de basıyorum ama ön ABS'yi daha çalıştıramadık. Gayet şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Okunabilir bir renkli değil evet ama okunabilir durumda. Anlık yakıt olmasını ister miydim? İsterdim. Buna bir alındığı zaman ön cam takma ister. Güzel ya. Ama sanki sym bunda maliyetten kısmak adına hani anlık tüketimini, halojenini, işte sinyallerin ampul oluşunu vesairesini sanki biraz abartmış gibi geldi. Yani 5-10 bin lira, 10 bin lira demeyeyim de bir 5-6 bin lira daha pahalı satıp daha bir nasıl diyeyim, biraz daha en azından arkada ABS'li falan olsaymış, o tarz bir motosiklet sunsaymış zaten SYM'nin kullanıcısı sadık bir kullanıcıdır. Ben SYM'yi de severim. Benim iki tane motorum oldu. Yani o bu 5-6 bin lira pahalı, ben bunu almam diyecek bir kitlesi yok SYM'nin. Şehir içi 0.60'ı gayet başarılı. Arkamız boşken bir duralım bakalım şöyle. Gelen yok, korkmayın, yolun ortasında durmadım davar gibi. Orta bir gazla açtım. Dip gazla açmadım. Yani ışıklardan kalkıyormuş gibi. Güzel hızlandı yani. Şehir içinde biliyorsunuz ki beygirden ziyade şehir içi skuterlarında tork daha önemlidir ki kaçmak, kimsenin sıkıştırmasına maruz kalmamak adına tork önemlidir. Torkuna bakmadım. Torku ne kadardı ama beygirinden çok da aşağı alacağını düşünmüyorum. Onu da şu an alta yazarım arkadaşlar. Söylemeyi unuttum size. Şu an benim de aklımda değil. Şuradan bir sağ yapalım. Videomuzu yavaştan kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı lütfen unutmayın. Destek amaçlı yorum yapmayı lütfen unutmayın. Dediğimiz gibi bunlar bizim motivasyon kaynağımız oluyor. Bugün sym Symphony 200i ile beraberdik. Hop korna, hop ezme bizi. Beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Motocan'dan bugünlük bu kadar. Cümleten Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.